Bugün EA FC 25'te Kenan Yıldız'ın yeni kartını deneyeceğiz. Nboye, Neto, Bellingham, Kenan'a doğru. Kenan, Kenan, Kenan. Çok güzel bir gol Kenan'dan. Çok sakin kaldı orada. Kenan Yıldız karşı karşıya da güzel bitiriyor. İlk golümüzü attık Kenan'la. Ferdi gitti. Ferdi Kenan'a doğru. Kenan topu aldı. Baktı ceza sahasına. Kenan, Kenan geçti rakibini. Ortaya çevirdi. Müdahale geldi. Bir şut ve Zidane. Kenan orada birebiri çok iyi yaptı. Neto. Neto kaleye baktı. Neto bir çalım daha. Kenan'a doğru. Kenan, Kenan plase direkten döndü ve Vinicius tamamlıyor. Yine pozisyonun içinde Kenan var. Bitiremedik Kenan'la topu. Pozisyonu ama pozisyonun devamında Vinicius Junior çok güzel bitirdi. Şimdi Kenan'a doğru tekrar bir top. Bellingham kalktı ayağa. Bellingham döndü Kenan'a. Kenan gidiyor. Kenan gitti. Kenan bir çalım. Kenan bir vuruş, kaleci Casillas. Bellingham. Kenan. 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 Kenan kaleci. Bir anda hızlandı Kenan orada. Yetişemedi arkadan savunma. Zidane. Şimdi pası Bellingham. Vinicius. Kenan yine kaleci. Bitiricilik noktasında Kenan'ın sıkıntıları var. Döndü en terse. Şimdi Sacha Boey. Pedro Neto. Vinicius. Vinicius. Verdi Kenan'a. Kenan yürüyor. Kenan aldı kaleyi karşısına. Kenan. Kenan son anda müdahale. Bir daha Kenan. Ve inanılmaz garip bir gol. Kenan Yıldız ikinci golünü attı. Kenan, Ferdi, Vini tekrar Kenan'a doğru. Kenan topu aldı. Kenan, Kenan gidiyor. Kenan birebir Van Dijk karşısında. Kenan arkadan müdahale geldi. Şimdi Bellingham, Ferdi, Kenan'a doğru. Kenan. Kenan muhteşem sıyrıldı. Kenan bir çalım daha yerde kaldı. Penaltı. Muhteşem oynadı Kenan burayı. Kenan burayı muhteşem oynadı. Penaltıyı da Kenan kullanacak. Penaltısı biraz düşükmüş ama olsun. Kenan Yıldız penaltı atıyor.
Karçoğu iyi. Son anda güzel müdahale. Neto bir orta. Vinicius. Kenan dışarıda. Kenan. Net bir fırsattan yararlanamadık. Pedro Neto topu kaptı. Kenan'a doğru. Kenan gelişine plaseyi çaktı ve muhteşem bir bitiricilik geldi bu sefer Kenan'dan. İlk pozisyonun özrünü diledi adeta. Bellingham, Boey, Vinicius, Zidane. Çok güzel bir pas. Kenan. Çok güzel bitirdi Kenan Yıldız. Her maç atıyor. Her maç. Kenan. Muhteşem bir duvar pası Vinicius'la. Bir pas. Kenan. Ah. Ve yerde kaldı Kenan. Penaltı. Orada golü Kenan'a attırmak için saçma sapan işler yaptık ama sonuç olarak golü bir yine Kenan atacak. Kenan Yıldız. Yine gol. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Karşılayacak topu Bellingham. Verdi Zidane'a. Zidane, Kenan. Zidane'a doğru muhteşem bir pas. Tekrar Zidane. Aradan Kenan'a doğru. Kenan Yıldız hat-trick. Muhteşem geldi Kenan'la. Zidane. Orada ikili paslaşmalar bize golü getiriyor. Kenan hat-trick, daha 30 dakikada hat-trick yaptı. Zidane, Kenan, Zidane, Vinicius. Kenan'dan bir koşu var. Kenan'a doğru offside yok. Kenan gitti. Karşı karşıya. Kenan. Kenan Yıldız dördüncü golünü attı. Affetmiyor Kenan Yıldız. Zidane. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan. Çok güzel çalım ve muhteşem bir gol Kenan. Kendi işini kendi gördü burada. Uzun bir top. Stones onu indirecek. Stones indirdi. Neto'ya doğru. Çok güzel. Neto. Şimdi verdi Vinicius'a. Vinicius. Vinicius Van Dijk karşısında topu kazandık. Vinicius bir orta şansı. Orta. Kenan. Muhteşem bir gol. Kenan Yıldız. Farkı bire indiriyoruz. Evet. Son bir değerlendirme yapacak olursak Kenan Yıldız'la ilgili. Kenan Yıldız'ın technical'ı, playstyle'ları çok güzel. Yani technical playstyle'ı ve rapid gerçekten birebirlerde çok çok işe yarıyor. Onun dışında bitiricilikte biraz sıkıntı yaşıyor. O konuda bir doğruyu söylemek lazım. Power shot'ı varmış gümüş ama ya bir plase falan olsaydı veya bir Trivelase olsaydı gerçekten güzel olurdu. Ama birebir de gerçekten çok kolay adam eksiltebiliyorsunuz. Pasları fena değil. Hızı iyi. Dediğim gibi sadece biraz bitiricilik konusunda sıkıntı yaşıyor. Onun dışında gayet güzel bir kart.
Yorumlarım Kenan Yıldız'la ilgili. Böyle oynamaktan çok zevk aldım. Hatta bakalım 5 maçta 13 gol atmış Kenan Yıldız. Daha ne olsun. Ama hiç asisti yok. Orası da ayrı mevzu. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.